Merhaba. Canlar, bugün size ben günümüzün en büyük korkusu olan, yani ölümden sonra günümüzün en büyük korkusu olan para korkusunu anlatmak istiyorum. Biz bu para korkusunu neden yaşıyoruz? Şimdi size onu açıklamak istiyorum. Bu para korkusu bize ta küçüklükten itibaren annemizden, babamızdan, etrafımızdan, yani büyüklerimizden gelmiş. Bize ne yapılmış mesela? <clears throat> Küçükten itibaren annemizden para istemişiz. Param yok demiş, param az demiş, az harca demiş. Babamızdan para istemişiz, param yok demiş. Biz de o şekilde para yok, para yok, para yok bilinciyle, yani bilincimize o para yok konusunu, korkusunu o kadar fazla işlemişiz ki para yok. Yani para yok, para yok. Sürekli biz de demişiz para yok. Peki para yok. Ne yapacağız o zaman? Para yoksa o zaman biz çok iyi bir şekilde okumamız lazım ki, iyi bir meslek sahibi olmamız lazım ki paramız olsun. Ya da mutlaka ben bir iş bulacağım çabasına düşüyoruz. Çalışmam gerekiyor, çalışırsam ancak param olacak düşüncesine giriyoruz. Yani bu para korkusu bize doğuşumuzdan itibaren artık verilmiş bu korku bize. Daha sonra bütün insanlar artık, bu korku bütün insanlara artık verildiği için, yani size daha önce de demiştim, biz böyle bir bütünün içerisinde yaşıyoruz. Bu parçalarda hepimiz, içerideki parçalarda hepimiziz. Burada ne kadar çok para korkusu olan insanlar varsa, buradaki bütüne de yansıyor para korkusu. Haliyle bu bütünden bizlere para korkusu geliyor. Yani bu para korkusu bize o bütünden inmiş oluyor. Burada ne kadar çok insanlar artık bu korkuyla yaşıyorsa, diğer para korkusu olmayan insanlara da artık gelmeye başladı. Yani günümüzde para korkusu o kadar çok insanlarda artık yayılmaya başladı ki haliyle bu bütüne de yansıdı. O bütünde para yok korkusu bütün insanlığa yayılmaya başladı. O zaman bu para korkusu olunca haliyle ne yapıyoruz? Hırsızlıklar artıyor, haram yeme olayları artıyor. İnsanlar artık haram yiyor, yani paradan korkuyor çünkü parasızlıktan korkuyor. Bütünden o parasızlık korkusu yansıyor bilincimize.
O parasızlık korkusuyla habire mal mülk ediniyor, habire mal mülk ediniyor. Ne kadar çok mal mülk edindi yeter demiyor. Çünkü arkada daha hala para korkusu var. Habire daha mal mülk ediniyor, habire daha mal mülk ediniyor. Yani hırs o kadar büyüyor, o kadar büyüyor ki onu bir türlü bırakamıyor. Haliyle haram yeme olayları da çıkıyor ortaya. Hırsızlık olayları fazla çıkmaya başlıyor insanlarda. Çünkü insanlar korkuyor. Parasız kalacağım, aç kalacağım diye korkuyor. Ben bu korkumu, yani ben de aynı şekilde para korkusuyla o kadar fazla mücadele ettim ki bir türlü başaramadım. Niye başaramadım? Çünkü bütünde geliyor sürekli bize o para korkusu. Bütünden bize para korkusu geldikçe biz habire korkuyoruz. Yani o para korkumuz hiçbir zaman geçmiyor. Bütün iyice korkuyla yayılmış. Sürekli para korkusu yaşıyoruz. Ben artık bunu içimde bu paraya karşı da kendimi öldürdüm. İçimde düşüne düşüne öldürdüm. Yani parasız kalırsam da kalayım dedim. Yani bu para korkusunu yaşamaktansa bırak parasız kalayım dedim. Ya da şöyle düşündüm mesela, giderim köyüme dedim. Küçük bir ev yaparım, bahçesinde eker biçer, öyle yaşarım dedim yani. Gerçekten para korkusu gerçekten çok kötü bir korku. İnsana her şeyi yaptırıyor. Aç kalacağız korkusuyla. Ya da şöyle mesela, o kadar parayla ihtişamlı yaşamaya o kişi alışmıştır. O ihtişamı bozmak istemiyordur. Aşağı düştüğü zaman bunalıma giriyordur. Ya da iflas ettiği zaman bunalıma girecektir. Haliyle onun için haram yemeği bile göze alıyordur. Ben bu korkumu öyle yendim yani. Ölürsem de öleyim dedim. Giderim köyüme bir ev yaparım dedim. Şöyle dedim, böyle dedim. Ondan sonra karşıma uyanan insanlar çıktı. Bu sefer onları dinleyerek o para korkumu yenmeye başladım. Kitaplar okudum para korkumu yenmek için. Yani kendimi uyanma yönüne, uyanış yönüne yönlendirdim. O şekilde para korkumu yendim. Buradaki bütün dememdeki neden? Yani bu bütündeki uyanan insanlar çoğaldı demiştim size. Yani uyanan insanların para korkusu artık olmuyor. Haliyle uyanan insanlar ne kadar çok olursa para korkusu da bütünden bize artık az geliyor. Öyle öyle bütün insanlar artık para korkusunu yenmiş olacak.
Yani sizlerde de bu para korkusu varsa hala para hırsına bürünmek yerine, para hırsı yapmak yerine tam tersine yönelin. Yani uyanma yoluna gidin. Para korkusunu içinizde yenin. Yani bunu neden söylüyorum? Habire mal mülk edine edine o kadar çok malınız mülkünüz olacak ki haliyle o ileride elinizden gittiği zaman çok büyük sarsıntılar yaşayacaksınız. Yani iflas ettiğiniz zaman çok büyük bunalımlara gireceksiniz. Yani o tür bunalımlara girmektense uyanma yönünü, aydınlanma yönünü seçin ki öyle bunalımlar yaşamayın. Yani habire mal mülk edinip durmayın yani mutlaka onlar elinizden gidecek bir gün. Çünkü artık para da bitti, pul da bitti diyorum size. Beşinci dünyası artık öyle olacak yani ne para kalacak ne pul kalacak. Yani onun için bir an önce bu para korkunuzu da yenin ki bu korkuyu da yendiğiniz zaman uyanışınız da hızlandırır sizi. Uyanış yolunda da hızlanmış olursunuz. Bir de size atalardan gelen huy, yani bizlere atalarımızdan gelen huy ya da günahlarımız, atalarımızın bize gelen günahları nasıl oluyor onu anlatacağım. Örnek vererek anlatacağım bunu size. Mesela ben bir örnek vereyim size. Geçmişte benim annemin babası köyde yaşıyorlarmış. Annem küçükmüş. Annem haliyle köy meydanında olan bir armut ağacına çıkmış. Bunları tane tane anlatayım ki <laughs> daha rahat anlayın. Annem armut ağacına çıkıyor. Bunu gören dedem gelip onu, yani o haram mal diye kafasına daha önceden takmış demek ki. Annemi orada ağaçta çekince oradan ağaçtan düşürüyor. Sen niye haram mala göz koydun, niye haram malı yiyorsun diye. Annemi ağaçtan çekip düşürüyor. Annem ne yapıyor bunu? Çok büyük kötü bir olayla bunu yaşadığı için onu zihnine yer ediyor. Evet, böyle haram mal yenmeyecek diye. Daha sonra annem de evleniyor, çocuklar oluyor. Bu olayı haliyle annem de çocuklarına uyguluyor. Mesela onu da ablama uygulamış annem. Bu sefer ablama uyguluyor. Bu sorun bu sefer ablamda, ablamın zihninde oluşuyor. Yani ta dedemin atasından gelen o haram yeme Olayı dedeme atasından geliyor. Ondan sonra dedem de oluşuyor. Dedem anneme uyguluyor. Annem de kendi çocuğuna uyguluyor onu. Yani haliyle bu huy ya da günah, bu günahlar ta geçmişteki atalarımızdan böyle sıra sıra bizlere geliyor. O bizlerde yer ediniyor. Mesela annemizde olan bir huy tek bir kardeşe geçiyor da diğerine geçmiyor. Neden? Çünkü onu o çocuğuna uyguluyor. O huyunu sadece o çocuğa uyguluyor. O çocuk görüyor o huyu. Ha tamam, demek ki ben bunu yapmamam gerekip deyip o kafasına onu koyuyor. O da çocuğuna uyguluyor. O da çocuğuna, o da çocuğuna derken bu huylar, bu günahlar ta atalarımızdan miras olarak bizlere geliyor. Ama artık bu olaylar bitti. Bu üçüncü boyut dünyasında yaşanıyordu. Bu üçüncü boyut dünyası artık bittiği için bu huylarımızı bırakmamız gerekiyor. Mesela bir çocuk babasından çok büyük bir şiddet görmüştür. Neden görmüştür o şiddeti? Çünkü o da kendi atasından, babasından, annesinden, amcasından, kimse artık ondan görüp onu kafasına takmıştır. Onu kendi çocuğuna uyguluyordur. Onun öyle olmaması gerektiğini düşünerek o da kendi çocuğuna uyguluyor. Tamam, siz böyle üçüncü boyut dünyası böyleydi. Siz babanızdan böyle bir ya da annenizden böyle bir şiddet gördünüz. Şimdi bunu siz sürdürecek misiniz daha hala? Yani artık sürdürmeyeceğiz. Üçüncü boyut dünyasındaydı onlar. O bitti artık. Bu sefer ne yapacağız? Tam tersine yöneleceğiz. Orada babamızı artık affedeceğiz. Babamızı affedeceğiz ki uyanalım, uyanışa geçelim. Onu artık sürdüremeyiz çünkü bitti. Üçüncü boyut dünyasında olan olaylardı onların hepsi. Onlar bitti. Onları artık şifalandıracağız. Babamızı affedeceğiz. Annemiz yapmışsa bu olayı annemizi affedeceğiz. Veya başkalarından görmüşsek onları affedeceğiz artık. Her şeyi bitireceğiz. Yani parayı da bitireceğiz. Bu huylarımızı da bitireceğiz artık. Her şeyi nötrleştireceğiz. Her şeyi seveceğiz dememin nedeni bu. Uyanışa geçeceğiz bu şekilde. Yani illa yapacağız artık bunu. Başka neler anlatırım size?
Bir de şöyle bir konu var. Biz bu dünyaya gelince dünyada haliyle bir gölgemiz oluşuyor. Yani gündüz dışarıya çıkın, güneş geldiği zaman arka tarafınızda bir gölge oluşur. O gölge mutlaka oluşur yani. Biz de dünyaya geldiğimizde böyle gölgeler oluşturmuşuz. Negatiflikler oluşturmuşuz yani. Bu negatifliklerimizi oluşan o gölge gibi o gölgeden kaçmayacağız yani. Negatifliklerimizden ya da günahlarımızdan kaçmayacağız. Ne kadar kaçarsak o gölge bizi kovalar. Yani dünyanın ta öbür ucuna bile kaçsak illaki o gölge bizimle gelir yani. O gölgeden asla kurtuluş yok. Gölgemiz gelir bizimle. Ne yapacağız? Bu sefer tam tersi o gölgenin üstüne doğru biz gideceğiz. O gölgemizden kesinlikle kaçmayacağız artık uyanışa geçmek için. Kendimizi cesaretlendireceğiz. Gölge olarak bizi ne kovalamış, hangi negatifliğimiz kovalamışsa bize, onun bu sefer tam dönüp onun üstün üstüne gideceğiz. Ta ki o gölgeyi yok edene kadar sevgiyle ama bunu şiddetle, korkuyla yapmayacağız. Korkumuzla gidereceğiz, şiddetle uygulamayacağız. Sevgimizle tam geriye dönüp o gölgenin üstüne üstüne gideceğiz. Üstüne üstüne gideceğiz ki artık o gölgeyi biz kovalayacağız. O gölgeyi biz kovaladıkça kovaladıkça artık o gölge bitecek, o karanlık bitecek, ışığa dönüşecek. Yani bunu illa biz yapacağız. O gölgemizden kaçmayıp, çünkü bir başkası yapamaz. Yani o bizim oluşturduğumuz gölge. O gölgenin illa üstün üstüne gideceğiz. Cesaretimizi toplayacağız. Ne negatiflik gelmişse, ne korku gelmişse onu sevgiyle artık halledeceğiz yani. Bitireceğiz. Dünyamız daha güzel olacak. Hem kendi dünyamız daha güzel olacak, hem bütündeki o dünya daha güzel olacak. Diyeceklerim bu kadar. Bir başka konuda buluşmak üzere. Hoşça kalın.